Yağmur yağdı, çıktık dışarı, dedik tulu yağıyor. Hadi ne dine, hadi içeri su gelmeye başladı. İçerisini temizlerken bir anda kapı koptu. Komple sel içeri girdi. Suyun içinde bulduk, boğuluyorduk içeride.
Kaç nüfus vardı?
Damadım geldi, babalar gününü kutlama. 3 kişi, onlar 2 kişi, biz 5 kişiydik. Canımızı zor kurtardık. Yüzdük. Ben zaten bir an bir gittim. Damadım olmaydı zaten boğuluyordum. İşte bir ay olmuyor bilen yuva yapalı. Baktım buraya yuva yapıyor. Ondan ay dedim burada bu rahatsız olur bu hayvan dedim. Ondan dedim başka yere yapsın dedim. Çırpılarını aldım buraya koydum. Orada dikiş dikiyordum. İkisi de gelmiş cama vuruyorlar. Ay benden siz izin mi istiyorsunuz dedim. Yapın yuvanızı dedim. Ondan yine taşıma başladı. Hiç ellemedim. Çıkıyordum bunlarla konuşuyordum. Bak siz burada iyisiniz diyordum. Bundan hiç herhalde ev gitmedi.
Tam onların olduğu hizaya kadar sel gelmiş.
He, tam bundan olduğu yere kadar bak.
Duygulandınız mı? Kaç yavrusu var?
2 tane var. Geldim bir ağladım sabahleyin.